Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Alak suresinde geçen iki ayet-i kerimeyi hatırlayalım. İnnel insane le yedgâ er-ra'âhu istaghnâ. Muhakkak ki insan kendi kendini yeterli görerek haddi aşar. Yani kendi nefsini yeterli görerek kibirlenir, övünür. Ne ile? Malıyla, gücüyle, ilmiyle, aşiretiyle, çevresiyle Allah'ın ona vermiş olduklarını unutur ve haddi aşar. Halbuki bu surenin başında ve diğer surelerde Rabbimiz bizlere şunu hatırlatır. Ey kulum, seni yaratan benim, büyümeni, gelişmeni, ilim sahibi olmanı, zenginleşmeni, itibar sahibi olmanı, belirli bir çevreye sahip olmanı sağlayan benim. Bütün bu nimetleri görmene rağmen nasıl olur da hala bana nankörlük edersin? Bir sonraki ayet-i kerimede ise Allah bizi uyarmaktadır. İnne ila rabbike ruc'a. Muhakkak ki dönüş Rabbinedir. Yani ey kulum, dünyada bana nankörlük edebilirsin. Sana verdiklerime karşılık bana şükretmeyebilirsin. Dünyada istediğin gibi yaşayabilirsin ama unutma, bir gün öleceksin ve dönüşün bana olacak. Dünyada yapmış olduğun her şeyin hesabını tek tek vereceksin. Aziz dostlar, bundan dolayı Rabbimizin bize verdiklerine karşı nankörlük etmeyelim. Bize verdiklerine karşı şükredelim ki ahirette hesabını verebileceğimiz ameller işlemiş olalım. Rabbim kendisini tanıyabilmeyi, onun dilediği, razı olduğu şekilde yaşayabilmeyi ve mahşer günü hesabı kolay verenlerden olabilmeyi nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.